5 tane evladımız bugün profesyonel olacak. Yani mesleğe adım atacaklar. Bu şu demek, oldum demek değil. Yani olmakla ilgili, yani futbol profesyonel mesleği ile ilgili, meslek sahibi olmakla ilgili demek ki siz olabilirsiniz. Başkalarından daha iyisiniz bu anlamda. Yani imzayı atmak olmak demek değil. Tam tersi yepyeni bir yaşama giriş demek. 1997 yılında kulüp başkanı iken yemin ettim. Ben bu topraklardan gerçek profesyonel futbolcular yetiştireceğim ve buradan Avrupa'ya ihracat yapacağım. Önümüzde bir 2017-18 var. Bir de 2018-19 var. 2019-20 sezonunda hepsi bu çocuklardan olacak. 2019-20 sezonunda bizim artık A takımımızda hiçbir şekilde devşirme oyuncu olmayacak. Söz mü? Söz mü? Söz mü? Söz. Edicim hadi oğlum.
U18 takım sporcularımızdan Enis Durak.
Evet. Aslan ya. Aslan. Sayın bakalım aslan oluyor. Allah muhafaza etsin.
Merhaba, Murat Arslan. Yaklaşık 7-8. sezonum burada. Torbalı'dan geldim. Buca Spor altyapısı 4 yıl, 4 yılda Altınordu.
İzlem Anıl Balakkız, 8 sene önce Antalya Manavgat'tan buraya geldim. 4 sezon Buca Spor, 4 sezon Altınordu olmak üzere 8 sezondur buradayım. Mevkiim orta saha, zaman zaman sol bekte oynuyorum. Geldiğiniz için herkese çok teşekkür ederim.
Ben Seydi Kayasoy. 7 yıldır burada aynı hocalarımızla birlikteyiz. Stoper oynuyorum.
Enis Durak, U19 takımının kaptanıyım. Başkanımızla 9 yıllık bir birlikteliğimiz var. Kendi gücümden geldim.
Evet.
Sağ açık sol açık oynuyorum.
Sakarya'dan geliyorum. 5 senedir bu kulüpte oynuyorum. Sağ bek oynuyorum.
Sağ bek oynuyor.
İyi birey,
İyi birey, iyi vatandaş
iyi vatandaş, ve insanlığına,
ülkesine ve insanlığına
örnek bir futbol sosyal girişimi olduğumuzu,
örnek bir futbol sosyal girişimi olduğumuzu,
çok emek vermekte olan,
çok emek vermekte olan
antrenör ve yönetici büyüklerimin,
antrenör ve yönetici büyüklerimin,
Sait Altınordu'nun aziz hatırası önünde,
Sait Altınordu'nun aziz hatırası önünde
şerefim üzerine ant içerim.
Şerefim üzerine ant içerim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz bir aileyiz, hepimiz buradayız. Sizler bize emanetsiniz. Biz sizleri en iyi yerlere çıkaracağımıza sizlere söz veriyoruz.
Altınordu camiasının temsilcisi ve aynı zamanda sosyal etkinlikler.
Yolunuz açık olsun. İnşallah Allah sakatlık, kaza bela vermesin.
Kadir bakıyorum böyle yapıyorsun ha. Ya topçu dediğin akıllı olur tabii yani.
Profesyonel olan kardeşlerimizi canı gönülden kutluyorum. Darısı da arkadan gelenlerin başına diyorum.
Futbolun güzelliği profesyonel olmak. Hayat şimdi başlıyor. İşiniz çok zor. Çok çalışmanız lazım. Biraz önce Mehmet Bey çok güzel bir şey söyledi. A takım formasını 3 yıl sonra giyeceksiniz. Bunun için çok çalışmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi bu son
Gerçekten de çocuklarımızla gurur duyuyorum. Özellikle 97'lerle çok çalıştığım için onlarla. Hepsinin gözlerinden öpüyorum. Daha da iyi yerlere geleceklerini düşünüyorum.